Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz. Bu videoya 1000 like gelmesi gerekiyor. Hadi başlayalım. Bu video biraz kısa olabilir.
Hadi görüşürüz.
Neredesiniz oğlum? Selamun aleyküm, hayırlı işler. Artık kızlar bizim nasıl cilveler. Oha. Dur. Bir dakika lan eyle. Şuradan atladık mı? Fondalamanda. Fondalamanda. Bu. Of. Ve bu. Onlar gelene kadar ben buradaydım be. Teke teke donk. Pom pom. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hoppa. Alırım. Siz gelin oğlum. Of. Ağlıyor. Ağlama hadi.
Buradan kalkmayın, tamam mı Ebru? Ben bir şu kuyunu bitireyim.
Tamam anneciğim. Anne. Tamam anneciğim.
Tamam Ömerciğim.
Hadi be.
Tamam.
Hadi bakayım. Hadi. 2000 metre bile o. Of, düştüm.
Nasıl biz oraya geldik? Oy. Orası çok güzel. Ben oraya geldim. Yippi. Gideyim. Yeah.
Ya çok güzel, ben oraya gidiyorum. Orası çok güzel be. Orada da var. Eşek var be. Eşek. Onun bir yapayım.
İşte bu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 3000 abone gelsin. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Ya ben oraya